Tamamız. Tamamız.
Şimdi arkadaşlar, buraya toplanmamızın sebebini bir basın bildirisiyle açıklayacağım. Aynı zamanda iki günde verdiğimiz otuz beş şehidimiz için otuz beş karanfilimizi askeri inzibat kulübesine bırakacağız. Ondan sonra sessiz bir biçimde dağılacağız.
Megafonu bu tarafa çevir. Gel abi gel. Gel abi şöyle. Gel.
Dün, dün Bitlis'in Güroymak ilçesinde beş polisimiz, üç vatandaşımız, bugünse Hakkari'nin Çukurca ilçesinde resmi verilere göre yirmi altı Mehmetçiğimiz şehit olmuş, on beş Mehmetçiğimiz yaralanmıştır. Bu kalleş saldırıların failleri bundan tam iki sene önce, yani on dokuz Ekim iki bin dokuz tarihinde Habur sınır kapısında davullarla, zurnalarla karşılanan P K K'lı teröristlerdir. Bu büyük felaketin sorumluları P K K açılımında inat ve ısrar edenler, terör örgütüne umut ve taviz verenler, İmralı'daki bebek katiliyle müzakere ve müzakere anlayışıyla olanlar, Irak'ın kuzeyini Peşmerge kalıntılarının insafına terk edenler, Hakkari'de cehennem kazanları kaynamaktayken bu millete barış masalları dinletenlerdir. Ey güzel şeyler olacak diyenler, ey gül oymak Dorşin diyenler, ey bize barış masalları dinletenler, ey yalancı kabadayılar. otuz iki vatan evladımızı kaybettik, on sekizi yaralı. Bizim ciğerimiz yanarken sizin yüzünüz kızarıyor mu? Siz asılım, açılım süreci denilen yıkım projesini başlattığınız günden itibaren Türk milliyetçilerinin bütün uyarılarını yok saydınız. Terörün dini, imanı, vicdanı, ahlakı doğrusu haklısı olmaz dedik, anlamadınız. Teröristle müzakere edilmez dedik, hakaret ettiniz. Siz taviz verdikçe daha çoğunu isterler dedik, kulak tıkadınız. Şehit cenazelerinde yükselen feryatlarımız için yaygara dediniz. P K K'lı teröristlerin inlerine Türk bayrağı dikin dedik. Bu iş bayrak dikmekle çözülmez dediniz. Sizlere sorumluluklarınızı hatırlatan tüm haklı eleştirilerimizi terör örgütünden siyasi rant sağlamaya çalışıyorlar diye yaftaladınız.
iki bin iki yılında bitme noktasına gelen terör uyarılarımızı hiçe sayan aymaz zihniyetiniz yüzünden bugün artık iki yüz kişiyle ellerini kollarını sallayarak eylem yapacak noktaya gelmiştir. Kalbinde zerre kadar vatan sevgisi olan herkes bilsin ki, herkes unutsa da biz ne kanlı teröristleri ne de bu çakallara taviz verenleri asla unutmayacağız. Nefes aldığımız sürece bu ülkenin hafızası ve vicdanı olarak haykıracağız. Şartlar ne olursa olsun ülkemizi bölmek isteyenlere asla taviz vermeyeceğiz. Bu ülkenin askerini, polisini, vatandaşını katleden canilerle ve o canilere alkış tutan hainlerle asla barışmayacağız. Şehitlerimizin anıları yüreklerimize, sevdikleri vicdanlarımıza ve sorulacak hesapları namusumuza emanettir. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Yoksa biz buradayız. Hükümet yoksa biz buradayız. Hükümet sonu yok. Ya istiklal ya ölüm. Bu işin sonu yok. Ya istiklal ya ölüm.